Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yunus Emre'nin elenmesi sonrası herkesin Yunus Emre'nin iyi niyetli muhteşem bir insan olduğunu konuşması üzerine Nagihan Karadere'den tepki üzerine tepki geldi. Resmen Nagihan Yunus Emre için açtı ağzını, yumdu gözünü. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim Nagihan Karadere'nin Yunus Emre için söylediklerine. Yunus Emre'nin kendisini bilinçli jet ski kazasında davrandığını, hatta işini yarım bıraktığını söylediğini iddia etti. Ayrıca kendisinin müptezel olduğunu, acilen tedavi altına alınması gerektiğini, yarışmadayken kendisini darp ettiğini bile dile getirdi. Uzun süre konuşulacak bu iddialar sonrası Yunus Emre cephesinde bir açıklama gelir mi bilinmez ama siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.